Elifsu ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Hmm. Ama dökersin şimdi.
Anne dökmem.
Ay yeter, hadi gidelim.
Anne hayır.
Ben gidiyorum. Bitti bitti bitti.
Anne hayır, bitmedi. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Yemek yapıyorum anneme.
Başka ne yapıyorsun?
Çorba yapıyorum.
Hmm. Yavaş karıştır.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz de böyle çorba yaparsanız anneniz yapar. Yapmaz.
Çok sevinir değil mi anne?
Anne çok sevinir.
Siz de yapın böyle de çorba.
Siz de yapın böyle çorba. Anne anneniz yesin, hasta olmuş benim annem, biliyor musunuz?
Hmm, onların annesi hasta olmasın değil mi?
Evet. Ay onun annesi de hasta Osman'ın arkadaşlar ona çorba yapar.
Yavaş. Hasta olunca çorba mı yapar? Yavaş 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 elin yanar. Hasta olunca çorba mı yapar anne onlarda?
Evet.
Hmm, senin çorban güzel oluyor mu?
Evet bakın. Anne bak çorbama ne kadar güzel olacak. Oluyor.
Hmm, evet çok güzel oluyor. Ar- arkadaşlara da söyle.
Bak sana bir de tane çorba yapmış.
Arkadaşlara da söyle.
Arkadaşlar siz de böyle tane çorbası yaparsınız.
Hasta olmazsınız.
Anneniz çok hasta olmazsınız.
Anneniz çok sevinirdi.
Anneniz çok sevimli. Bak siz de böyle yaparsınız anneniz biraz çok sevimli.
Hmm.
Arkadaşlar yeni videomuzda görüşürüz.
Bay bay. Öpücük at.
Bay bay.